Nasıl mı? Hediye 5 GB internet alacaksın. Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye 5 GB internete bakın. Bazı kanallar yalan yanlış şekilde anlattığı için hiç kimse yapamıyor. Kimse yapamadığı için şimdi bu sefer gelip bu kampanyayı yalanlıyorlar. Dostlar bakın, kampanya yalan değil. Size bu kampanyayı anlatanlar nasıl anlatmışsa bilmiyorum artık, anlatmasını bilmiyorlar herhalde. Bu işi bilmeyen adamlar geliyor bu işi yapmaya çalışıyor. Sonra yok bilmem internet gelmedi, yok yalan kampanya vesaire diyorlar. Abi bu videoyu izle, sonuna kadar atlatmadan izle, hediye 5 GB internetini al. Açıklama kısmından dostlar ben linki size vereceğim. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Eğer açıklama kısmında bulamayan arkadaşlarımız varsa ben onlar için yorumlar kısmına da bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Çünkü dostlar linkin olduğu kısma geliyorsunuz. Hemen linki açıyorsunuz. Ben linki açayım hemen. Bakın linki açtıktan sonra burada Türk uygulaması çıkar. Hemen burada ben aç demeyeceğim. Sizi büyük ihtimalle Google Play yönlendirecek olsam burada Google Play seçiyorsunuz. Google Play seçtikten sonra sizi uygulama kısmına yönlendirecek. Uygulamayı oradan yüklüyorsunuz. Uygulamayı yükledikten sonra tekrar videoya geliyorsun. Bakın bu adımı kesinlikle yapmanız lazım. Sonra yazmayın yok internet yalan sen de yalan söyledin falan demeyin dostlarım. Bakın uygulamayı linke birinci defa bastınız, yüklediniz. Tekrardan videoya geleceksiniz. Tekrardan linke basacaksınız. Tekrardan linke bastıktan sonra uygulamayı aç diyeceksiniz. Bakın ben burada Google Play'den yükledim. Yükledikten sonra tekrardan linke bastım, aç dedim. Aç dedikten sonra dostlarım şimdi uygulamayı yüklediniz dostlarım. Uygulamayı yükledikten sonra yapmamız gereken şey uygulamaya kayıt olmamız. Şimdi dostlar uygulamaya kayıt olmak için sizden Google, e-posta ve telefon numarası istiyor. Herhangi bir seçeneği seçebilirsiniz. Bu seçeneklerde hiçbiri bize ilgilendirmiyor. Herhangi bir seçeneği seçin. Örneğin Google'ı seçin, devam edin. Kayıt olun. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar burada mesajlar kısmında ve yaklaşık 15-20 dakika içerisinde sizlere bir bildirim geliyor dostlar. Bilmem bundan bundan dolayı hediye 5 GB internet kazandınız. Telefon numaranızı iletmenizi rica edebilirim diyecek. Hatta ben de mesajlar kısmında var mı diye bakacağım arkadaşlar. O kadar çok kişi mesaj göndermiş. Burada fake hesaplar da tabii var. Fake hesaplar da mesaj göndermiş dostlar. Bakın mesela buradaki yok bu da değil. Fake hesaplar o kadar çok mesaj göndermiş. Şu an mesaja ulaşamadım dostlar. Size bir mesaj gönderiyor. Mesajda böyle telefon numaranızı istiyor. Telefon numaranızı gönderdikten sonra yaklaşık dostlar bir hafta diyebilirim. Aynen yani bu süreç biraz uzun sürebilir. Bir hafta içerisinde hediye 5 GB interneti ücretsiz bir şekilde hattınıza yüklüyor. Kesinlikle herhangi bir ücret ödemeden hediye 5 GB interneti ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz.